Merhaba. Önümüzde yine bayağı bir kaynak var, görüyorsun. Küresel olaylar, e, tarihten anlar, ne ararsan var.
Evet, bayağı yoğun bir gündem yine.
Aynen, işte bizim görevimiz de bu. Yani bu bilgi yoğunluğundan senin için en çarpıcı, en e, şaşırtıcı şeyleri çekip çıkarmak.
Bağlantıları kurmak belki de.
Kesinlikle. Hadi o zaman başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım. İlk durak Türkiye olsun o zaman. Şeyle başlayalım istersen, popüler kültürle. Survivor iki bin yirmi beş T V sekizde finale doğru gidiyor.
Hı hı. Rekabet kızışmıştır şimdi.
Aynen öyle. Bireysel dokunulmazlığı biri kazanmış, o da eleme adayı belirlemiş falan. Yani tansiyon yüksek. Bu yarışmaların dinamikleri de ilginç aslında, değil mi?
Tabii tabii. Ama bir yandan da çok daha e, ciddi bir gündem var. Ekonomi.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Finans Merkezi'ndeymiş. İkinci Dünya İslam Ekonomisi Zirvesi için. Bu önemli bir zirve sanırım.
Oldukça, yani İslam ekonomisi, faizsiz finans prensipleri falan, bunların küresel sistemdeki yerini, potansiyelini konuşmak için e, iyi bir platform.
Anladım. Peki güncel verilere bakınca ne görüyoruz? Pek parlak değil sanki.
Yani evet, Borsa İstanbul mesela günü düşüşle kapatmış, yüzde bir virgül altmış beş aşağıda dokuz bin on dokuz puanda.
Hmm.
Dolar T L kuru da otuz dokuz virgül yirmi dörde çıkmış, gram altın da biraz gerilemiş, dört bin yüz kırk dört lira civarında. Piyasalarda bir temkinlilik var gibi yani.
Bu dalgalanmalar hep oluyor tabii. Peki Türkiye'den Avrupa'ya uzanalım mı biraz? Almanya'da siyaset bayağı hareketli galiba.
Evet, orada Anayasa Koruma Dairesi aşırı sağcı parti A F D'yi resmen aşırı sağcı örgüt olarak sınıflandırmış. Bu ciddi bir adım.
Yani bu ne anlama geliyor parti için? Sonuçları ne olur?
Şöyle, bu sınıflandırma partinin daha yakından izlenmesi demek. Hatta belki bazı haklarının kısıtlanması bile gündeme gelebilir.
Anladım.
A F D de tabii itiraz ediyor, ifade özgürlüğüne müdahale ediyorlar. Yani bu Almanya'da ve hatta Avrupa genelinde bu aşırı sağ yükselişi ve ona karşı mücadelenin e, önemli bir yansıması.
Gerçekten kritik bir gelişme. Biraz daha hafif bir konuya geçelim mi Avrupa'dan? Eurovision.
Ha evet, Eurovision iki bin yirmi beş İsviçre'deydi. Yunanistan altıncı olmuş.
Fena değil. Avrupa'yı birleştiren nadir şeylerden biri hala.
Kesinlikle. Şimdi Rota Amerika. Oradan e, inanılmaz bir spor sonucu var. Yani akıl alır gibi değil.
Öyle mi? Ne olmuş?
L S U Shreveport diye bir beyzbol takımı var. Küçük kolej ligi N A Y'da şampiyonluğu elli dokuz sıfır kazanmışlar.
Ne? elli dokuz sıfır mı? Şaka gibi.
Aynen öyle. Üniversite beyzbol tarihinde böyle bir fark görülmemiş. Resmen rekor kırmışlar.
İnanılmaz gerçekten ama Amerika'dan bir de biraz e, düşündürücü bir haber var.
Pride etkinlikleri, yani Onur Ayı etkinlikleri.
Evet, ne olmuş onlara?
Büyük sponsorlar desteklerini çekiyormuş. Anheuser-Busch, Comcast, Pepsi, Nissan gibi isimler varmış listede. Ciddi bütçe sıkıntısı yaşıyorlarmış.
Hmm, ilginç. Neden acaba? Yani kaynaklar bir şey söylüyor mu?
Net bir sebep belirtilmemiş ama e, ya ekonomik belirsizlik ya da belki politik kutuplaşma yüzünden markalar çekiniyor olabilir. Ne dersin?
Olabilir, evet. Bu tür geri çekilmeler genelde ya bütçe kesintisi ya da işte bu dediğin gibi hani tartışmalı konularda taraf görünmek istememekten kaynaklanabiliyor. Pride'ın görünürlüğü açısından sıkıntılı bir durum tabii.
Maalesef. Şimdi Orta Doğu'ya bakalım. Orada da sular durulmuyor.
Maalesef, evet. Gazze'de durum hala çok kötü.
Hamas, A B D destekli ateşkes önerisini reddetmiş, İsrail'in de Gazze'ye hava saldırıları devam ediyor. En az yirmi iki Filistinli hayatını kaybetmiş son saldırılarda.
Yani barış umudu yine zora girmiş durumda. Bir de Suudi Arabistan'dan İran'a bir uyarı gitmiş galiba.
Evet, Riyad yönetimi İran'ı nükleer anlaşma konusunda uyarmış. Hatta anlaşma olmazsa İsrail'in askeri müdahalesi gündeme gelebilir demişler. Bu da tansiyonu artıracak bir şey tabii.
Kesinlikle. Bölgedeki dengeler zaten çok hassas.
Asya'dan daha olumlu haberler var neyse ki. Spor mesela.
Evet, Asya Atletizm Şampiyonası'nda Güney Kore erkekler dört çarpı yüzde, Çin'de kadınlar bayrak yarışında altın almış. Güzel başarılar.
Bir de Miss World iki bin yirmi beş Hindistan'da yapılmış, Tayland'da bir yarışmacı kazanmış. Suchata Chuangsri. Bu Tayland için bir ilkmiş.
Aa, ne güzel. Tayland adına tarihi bir başarı o zaman.
Aynen. Bir de manevi bir konu var, hac sezonu başlamış.
Evet, iki bin yirmi beş hac sezonu. Türkiye'den de katılım yüksek sanı.
Yaklaşık seksen beş bin vatandaşımız gidiyormuş. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın açıklaması var. İlginç bir detay da vermiş, kadın hacı adayı sayısı erkeklerden fazlaymış bu yıl.
Hmm, enteresan bir demografik değişim belki de.
Olabilir. Son olarak bir de bugünün tarihine, yani otuz Mayıs'a bakalım mı kısaca? Kaynaklar hatırlatıyor.
Tabii bakalım tarihte bugün neler olmuş?
Bayağı önemli olaylar var aslında. İşte İngiltere'de Wat Tyler isyanı başlamış bin üç yüz seksen birde, Jeanne d'Arc yakılmış bin dört yüz otuz birde, bizden Sultan Abdülaziz tahttan indirilmiş bin sekiz yüz yetmiş altıda, Birinci Balkan Savaşı bitmiş bin dokuz yüz on üçte Londra Antlaşması'yla, bir de Çin'de bin dokuz yüz yirmi beşte büyük bir yabancı karşıtı olay yaşanmış otuz Mayıs Hareketi diye.
Hı hı. Vay canına, bayağı dolu bir günmüş tarihsel olarak da. Bu geçmişteki olaylar bugüne nasıl etkiliyor diye düşünmek de önemli aslında.
Kesinlikle. İşte gördüğün gibi dünya manzarası çok çeşitli. Bir yanda Survivor heyecanı, spor rekorları, güzellik yarışması falan.
Diğer yanda ekonomik çalkantılar, siyasi gerilimler, çatışmalar, bir de işte yüzlerce yıl öncesinin olayları. Hepsi bir arada.
Hepsi aynı zaman diliminde farklı yerlerde yaşanıyor ya da yaşanmış. Bu da insanı düşündürüyor tabii.
Neyi düşündürüyor?
Yani şu an yaşadığımız, belki bize sıradan gelen hangi olaylar yıllar sonra tarihte bugün diye hatırlanacak acaba? Belki bugünkü bir ekonomi haberi, belki bir siyasi karar.
Ya da ne bileyim Tayland'ın ilk Miss World'u kazanması gibi bir kültürel olay belki de.
Olabilir, kim bilir. İşte bu soruyu da sana bırakalım düşünmen için.